Evet, Gastro Afyon Fest başladı. Büyük bir coşkuyla başladı hem de. Biz de mikrofonlarımızı aldık. Bu coşkuya ortak olmak için halka, şeflerimize, değerli isimlere, herkese mikrofonlarımızı uzatacağız. Hadi başlayalım.
Efendim selamlar, sevgiler. Anadolu Aşçılar Federasyonu olarak neredeyiz? dördüncü Uluslararası Gastro Afyon'dayız. İnanılmaz bir festival oluyor. Bugün ikinci günü. Bütün derneklerimizle buradayız. Hepinizi Gastro Afyon Fest'te bekliyoruz. Anadolu Aşçılar Federasyonu'nu izlemeye devam edin.
Gastro Afyon tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi yanımızda değerli aşçımız Metin Bey var. Metin Bey, Afyonkarahisar'a hoş geldiniz.
Evet efendim. Hoş bulduk efendim, hoş bulduk. Çok güzel bir organizasyon gerçekten. Gastronomi şehri olması buradan belli oluyor yani. Gerçekten büyük bir organizasyon, güzel olmuş. Ellerinize sağlık, emeği geçen herkese.
Peki Afyon'un en sevdiğiniz lezzeti hangisi Sayın Aşçım?
Vallahi Afyon'un lezzetini sevilmeyeni yok ya. Hepsi güzel bence. Yani hep bir sürü çeşit yemeklerimiz var çok çok. Yani gastronomi şehri olmasında da önemli etken bu zaten. Burada büyük bir ihtimalle jürilik yapacağız. Bir yemek çalışmamız yok. Etkinliğe katılmaya geldik arkadaşlara destek olmak için.
Evet, yanımızda bir diğer değerli aşçımız Muhammed Suna var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Afyon. Efendim biz teşekkür ederiz.
Biz
Ee, Afyonkarahisar'ı nasıl buldunuz? Yemeklerini nasıl buldunuz?
e, şimdi Afyonkarahisar güzel bir ilimiz. Ben de Denizliyim. Komşu bir ilimiz, o yüzden her türlü gelip gidiyoruz. Ekmek kadayıfınızı yiyoruz. Ondan sucuğumuzu buradan götürüyoruz. E, festival çok güzel geçiyor. Çok güzel, çok anlamlı bir yer oldu. E, biz de katılım sağlıyoruz Denizli olarak.
Ee, harika geçiyor. İşte arkadaşlarımızı görüyoruz. Burada birliktelik yaşıyoruz. Yemekleri tadıyoruz. Sizin hatta annelerimiz burada biraz önce yemek tanıtımındaydık. İşte haşhaşlarınız, börekleriniz. Yedik. Görüyorsunuz halimizden belli oluyor.
Evet.
O yüzden yiyip yiyip gidiyoruz artık.
Estağfurullah efendim. Vallahi ben size her şeyden önce şu ödüllerin sırrını sormak istiyorum. Nedir bu ödüllerin sırrı?
Bu ödüller şimdi gittiğimiz ülkelerde aldığımız şeyler. Ee, yarışmalara katılıyoruz.
Bir diğer değerli aşçımız Aytekin Bey'leyiz. Aytekin Bey hoş geldiniz. Belçika'dan gelmişsiniz.
Evet, aynen.
Afyonkarahisar'ı nasıl buldunuz efendim?
Çok e, çok samimi, e, çok e, misafirperver. Aslında her şeyin hani e, hani arayıp da bulamadığınız e, bir yer diyebilirim yani. Evet.
Lezzetlerini tattınız mı efendim? Kaymağını, sucuğunu, e, ağzı açığını.
Evet, su, sucuk e, aynen. E, bir galamız oldu. Orada e, belli e, Afyon'a ait e, yöresel sunumlar oldu. E, çok beğendim. Çok hoşuma gitti.
Efendim Belçika'dan geldiğinizi söylediniz. Ee, burada neler yapacaksınız? Biraz da onlardan bahsedin, bahsedebilir misiniz bize?
Burada bir e, kongremiz oldu.
Evet.
Orada konuşmacı olarak e, bir panelimiz oldu daha doğrusu.
Evet.
E, akşama da burada görsel bir e, şovumuz var. O da e, Michelin e, restoranlarında e, sunulan yemekler e, adına e, bir sunumumuz olacak.
Nasıl yemekler efendim bunlar?
E, daha böyle hani eksentrik, e, e, sadece e, farklı tatlar ama e, görsel olarak da hani bayağı bir hani e, şatafatlı e, sunumlar diyebilirim yani.
Farklı tatlar. Evet, yanımızda Cüneyt Asan var. Ee, onu televizyonlardan tanıyoruz. Enerjisiyle, rengiyle. Efendim Afyonkarahisar'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Afyonkarahisar'a gelince enerjim daha da yükseldi.
Evet, gerçekten öyle.
Sucukları, dönerleri, şu İkbal'in sucuğu, dönerini yedikçe uçmak üzereyim. Vallahi uçmak üzereyim. Enerjim katlandı gitti. Ama Afyon'u zaten çok seviyoruz. Çünkü Afyon zafer şehrimiz. Afyon üreten, kendine yeten, katma değer üreten şehir. Kendine yeten şehir. Ee, gastronomisiyle de son derece ön plana çıkmış. Dünyadaki kırk altı ülkeden otuz altıncı ülke olmayı başarmış. E daha ne olsun, muhteşem bir şehir.
Muhteşem bir şehir.
İnanılmaz dinamikleri var. E, bu gastronomi devam ettikçe önümüzdeki yıllarda katlanarak çok büyük olarak e, şehre çok büyük değer katacağına inanıyorum. E, çok mutluyum burada olmaktan. E, daha ne diyeyim, binlerce insanla gastronomide buluşmuş durumdayız. Binlerce Afyonluyla beraberiz. Ne mutlu bize. Adeta o zafer günlerini hatırlatıyor bize. İyi ki varsın Afyon.
Var ol Afyon! E daha ne olsun?
Efendim e, sadece sucuğunu mu tattınız? Buranın bin bir tane lezzeti var.
Hayır hayır, ne sucuğu? Şu anda İkbal'in önünüzdeydi, onun için sucuk dedik. Son yedi işi. Ya börekleri, çörekleri, tatlıları, kaymağı. Aman Allah'ım, kadayıf, ekmek, ekmek kadayıfı, kaymaklı. Aman Allah'ım. Yok öyle bir şey. Yok böyle bir şey. Hemen Afyon'a gelin. Afyon'a gelip Afyon'u görmeden ölmeyin.
Ne kadar renklisiniz. Çok teşekkür ediyoruz size. Çok sağ olun. Efendim e, bu hamaratta ellerinizle neler yapıyorsunuz Gastronomi Festivali'nde?
Katmer yapıyoruz hanımefendi.
Efendim birazcık şöyle bize bahsetseniz e, bunun e, içinde neler var, nasıl yapılıyor, lezzeti nereden geliyor?
Su, tuz. Yani bakın bu kadar yani. Sıvı yağ, bol yağı, haşhaş, bol haşhaş. Bir gün dinlendiriyoruz böyle ikram.
Dinlenmesi mutlaka gerekiyor.
Tabii ki bir gün dinlenmesi lazım.
Neden, neden peki?
E dinlendiği zaman daha güzel oluyor, daha gevrek oluyor, çıtır oluyor.
Anadolu Aşçılar Federasyonu Başkanı yanımızda e, Tamer Özkan. Efendim Afyonkarahisar'a hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Afyonkarahisar'ı nasıl buldunuz gastronomi noktasında efendim? Bir aşçı olarak, bir federasyon başkanı olarak.
Evet, teşekkür ederim. Öncelikle şefim. Ee, Afyon zaten bizim Türkiye'mizdeki ikinci en önemli gastronomi şehri. E, burada olmaktan mutluyuz. Buraya destek vermekten mutluyuz. E, bence tam merkezi bir yer olduğu için Afyon'a çok değer vermemiz lazım. Buna hem hükümet politikası hem de biz değerli şeflerin katkılarıyla tabii ki her geçen gün Afyon'da katma değerli bir şekilde e, yaptığı organizasyonları seviyesini yükseltiyor. Özellikle halka inmesi çok güzel. Şurada binlerce insan var. Biz gururluyuz. Burada olduğumuzdan çok mutluyuz. Federasyon e, derneklerimiz seksen bir ilden geldi. E, el ele kol kola burada Afyon için her şeyi yapmaya, elimizden geldiği kadar aş yapmaya ama sevgiyle yapmaya, sevgi katmaya geldik. Sizler de iyi ki varsınız.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ediyorum.
Afyonkarahisar'ın tatlarını tadabilme imkanınız oldu mu geldiğinizden bu yana efendim? Nelerini çok beğendiniz? Bunu da çok merak ediyoruz bir şef olarak.
Ya bir şef olarak da biz burayı biliyoruz zaten ama üzerine basarak geçeceğim bir konu var. Ben her gittiğim yerde kadınlara çok değer veriyorum. Burada iki tane kadın derneğimiz vardı. Muhteşem haşhaşlı hamur işleri, e, Afyon doğasından çıkan otları kurutmuşlar ve onlarla çok muhteşem yiyecekler yapmıştı. Bence Afyon'un bugünkü bu, bu yılki bu organizasyonun iki tane yıldızı, iki tane bayan kooperatifimiz var. Onları buradan tebrik etmek istiyorum sayenizde.
Lezzet mimarı Afyon, Kaymakçı Kara Mehmet. Manda kaymağında aradığınız lezzet ve doğallık. Manda yoğurdunda. Buyurun efendim, şeyi çekiyoruz.
Gerçekten Afyon çok iyi, beğendim. Bugün full gezdik, hatta dünden beri geziyoruz.
Nasıl buldunuz?
Çok iyi. Ya özellikle sucuğu, kaymağı, bugün fabrikaya gittik lokumu. Ama bizim Kilis'ten getirdiğimiz lezzetler de Afyon'un değerine değer katan lezzetler.
Nelerdir efendim?
Cennet çamurumuz var, baklavamız var. Cennet çamurumuz süt kaymağıyla Antep fıstığının birleşmesiyle güzel bir tatlı. Şimdi siz tadacaksınız, ondan sonra anlarsınız ne demek istediğimi yani. Gerçekten çok güzel tatlar getirdik. Yiyen pişman olmayacaktır.
Evet, gastronomi festivalinde birbirinden güzel lezzetleri sizlere tanıtmaya, sizlere anlatmaya devam ediyoruz. Burada yanımızda e, Arzu Hanım var. Arzu Hanım e, birbirinden güzel erişteler, birbirinden güzel tarhanaların başında bekliyordu.
Evet.
Efendim e, biraz olsun Afyonkarahisar'ın gastronomisini nasıl buldunuz? E, sizin yaptıklarınızdan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki çok güzel bir festival. Ee, bu tarz festivallerin devamını diliyorum her şeyden önce. Ee, bütün halkımızı da e, Afyon ve diğer bütün ülkedeki e, vatandaşlarımıza davet ediyorum. Çok güzel bir festival. Ee, biz Bolvadin'den katılıyoruz. Bolvadin Organize Sanayi Bölgesi'nde bir fabrikamız var. Ee, ben eczacıyım bu arada. Eczacı kimliğimle aslında gıdaları üretiyorum. Ee, bana göre gıda ve sağlık birbirinden ayrılamaz şeyler. O yüzden sağlıklı gıdalar üretmek istedik. Mesela buğday benim için çok önemli. O yüzden en sağlıklı buğdayı, yani protein değeri yüksek buğdayları seçmeye çalıştık. Sonra kendimize özel bir taş değirmen yaptırdık. Buğdayı hiçbir değişime uğramaksızın tam haliyle buğday, buğdayı un haline, un halinden de tarhana ve erişte haline getiriyoruz. Çocuklar çok seviyorlar eriştelerimizi. Tarhanalarımızı bebekler çok severek içiyorlar ek gıdaya geçtikten sonraki zamanlarda. Yetişkinler çok seviyor. Taze sebzelerden üretiyoruz. Bolvadin'imizin, Afyon'umuzun taze yoğurtlarından e, kullanıyoruz. E, çok güzel ve dediğim gibi fonksiyonel gıdalar. Ee, bir de aslında yapmaya çalıştığımız şey geçmişten geleceğe bir köprü olmak. Ee, evet biz bir bunları fabrikada üretiyoruz. Ama anneannelerimizden, babaannelerimizden gelen geleneklerle, en doğal şekliyle, yani reçete hiç değişmeksizin büyüklerimizden aldığımız formülleri endüstriyle birleştirip en sağlıklı, en kontrol edilebilir ve gıda güvenliğine uyulabilecek şekilde üretiyoruz.
En doğal şekilde değil mi?
Evet, yanımızda birbirinden değerli isimler var. Efendim, bir diğeri belediye başkanımız, Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek, bir diğeri de Vali Yardımcımız Nurullah Kaya. Efendim, e, gastronominin başkenti Afyonkarahisar'da gastronomi festivali düzenleniyor. Büyük bir coşkuyla düzenleniyor. Neler hissediyorsunuz efendim bu coşkulu yerde?
Tabii biz bu festivali e, dört yıldır gerçekleştiriyoruz. E, iki bin yirmi bir ve yirmi iki yılındaki gerçekleştirmiş olduğumuz festival uluslararası düzeyde geçtiğimiz yıl ilkisini gerçekleştirdik. E, aşağı yukarı on, on beş ülke büyükelçisi katıldı. E, Brezilya'dan Kore'ye kadar e, tüm şefler, meşhur şefler Afyon'daydı. Bu sene geçtiğimiz yıldan daha farklı olsun diye işin içerisine TÜRSAB'ı da kattık. TÜRSAB'la birlikte e, paydaş olarak bunu gerçekleştiriyoruz. E, sizler de görüyorsunuz, e, havanın serin olmasına rağmen çok ciddi bir e, yoğunluk var. E, tek gayemiz Afyon'un lezzetlerini e, tüm ülkemize ve tüm dünyaya tanıtmak. E, bu sene gene uluslararası olduğu için gene Brezilya'dan da katılımcılarımız var, Kore'den de var, Endonezya'dan da var. Hatta Dakar'dan bile vardı, e, var e, katılımcılarımız. E, on üç ülke büyükelçisi burada. Gene misafir ediyoruz onları. E, ülkemizin çeşitli illerinden de kendi lezzetlerini tanıtmak üzere e, ilimize gelen e, katılımcılar var. E, çok güzel bir festival, e, güzel gidiyor. İnşallah e, Afyon'umuzu hak ettiği yere getirmeye Sayın Valimizle, vali yetkililerimizle el birliği içerisinde e, gayret sarf ediyoruz. Bunda amacımıza ulaşacağımıza inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Efendim size dönüyorum hemen. E, Afyonkarahisar Gastronomi Festivali'nde şu anda ev sahipliği yapıyor. Gerçekten de çok coşkulu geçiyor. Siz neler söylemek istersiniz bu noktada?
Tabii öncelikle ben e, bu sürecin hemen hemen tamamında Afyon'da görev yapan bir e, mülki idare amiriyim. E, bu süreçte bu heyecana pandemiyle ara versek de heyecanımızı kaybetmedik. Ve Afyonkarahisar Belediye'mizle, valiliğimizle, tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızla beraber bu değerimizi yaşatmak için, almış olduğumuz gastronomi şehri ünvanımızı daha iyi yere taşıyabilmek için canı gönülden çalışıyoruz. Bu konuda e, tüm taahhütlerini yerine getiren bir Afyon Belediyesi var. E, diğer şehirlerimizin de verilen taahhütler var. Pandemiyle bazıları yapamadılar. Eksik kaldılar ama Afyonkarahisar Belediyesi hiç, hatta üzerine koyaraktan iki üç tane fazladan etkinlik yaparaktan da o hedeflerin üzerine çıktı. Ben o açıdan Sayın Mehmet Zeybek Başkanımızı, ekibini tebrik ediyorum, kutluyorum. Afyon'umuza yakışan faaliyetlerin artacağını ben temenni ediyorum.
Bu sene burada dediği gibi başkanımızın da belirttiği gibi hem uluslararası hem de diğer şehirlerimizden birçok firmamız Afyonkarahisar Gastro Afyon Festivali'ne katıldılar. Bizler de artık rutinimiz oldu. Kadın kültür evlerimiz, kadın kooperatiflerimiz, ilçelerimiz de bu etkinlikte bu caddede yerlerini aldılar. Ee, ben havaya rağmen katılım gösteren tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Daha güçlü bir etkinliklerde buluşmak temennisini her zaman için içimizde yaşıyoruz. İnşallah biz de Afyonkarahisar Valisi olarak Sayın Valimiz Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı'nın liderliğinde Afyonkarahisar Belediye'mize her türlü desteği de vermeye devam edeceğiz efendim. Ee, ben başkanıma teşekkür ediyorum. Hakikaten TÜRSAB'ın tecrübesini buraya yansıttık. Aynı zamanda bugün ilk defa burada biz uzaktan büyükelçileri getiriyoruz ama ülkemizin çeşitli yerlerinden de oda başkanlarımızı getirdik bu sene. on üç oda başkanımız e, Çorum, Manisa, İzmir, Aydın, Ankara bu bölgeden gelen birçok oda başkanlarımızla beraber de iki gündür sahayı teftiş ettik. Hepsi de tam puan vererek uğurladık biraz önce onları da. Ben katılımın artarak devam etmesi temenni ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz efendim. Hoşça kalın.